Yeni Fiat 600e ile birlikteyiz. Retro tasarımıyla özellikle karşımıza çıkan bu Fiat 600e elbette ki diğer o B SUV, B elektriklilerden biraz daha böyle sıyrılmış durumda. Ama tabii her ne kadar retro görünüme sahip olsa da böyle bir yakışıklı arabanın geleceğe göz kırpması, elektrik ünitesine sahip olması ve bulundurduğu bu teknolojilerle elbette ki birçok meraklısının da dikkatini çekmiş durumda. O zaman bu yanımda görmüş olduğunuz canavar Fiat 600e'yi sondan anlatmak lazım. Baştan söyleyeyim. Bu araçta nikel, mangan, fosfat adı verilen o bildiğimiz aslında lityum iyon bataryalar var. Bu nereden çağrıştırıyor size? Elbette ki çok iyi bildiniz. PSA grubundan, Peugeot grubundan o 54 kWh'lik batarya bu araçta var. Elbette ki kullanılabilir hacim ise net 50 kWh'lik bir batarya bu araçta bizim karşımıza gelmiş durumda. Tabii konu burada PSA'ya kayınca ne oldu? Elbette ki CMP platformu. CMP platformu neydi? Peugeot grubunda, Opel Mokka'da, Peugeot 2008'de bizim karşımıza çıkan o CMP modüler altyapı. Peki onlar neydi? Elbette ki doğuştan bir elektrikli otomobil değildi. İşte Fiat 600e de aslında elektrikli doğan bir otomobil değil. Yani CMP platformu elektrifikasyona modifiye ediliyor. ECMP oluyor. Bunlar da tabii ki 2008 Opel Mokka gibi içten yanmalı üniteden bağımsız olarak tabii ki de bu aracın bir hibrit modeli var ve bir de elektrikli modeli var. Yani bu görmüş olduğunuz Fiat 600e. Urban paketi ve La Prima olan, La Prima benim bu yanımda görmüş olduğunuz model olarak karşımıza geliyor. Ne demiştik? 50 kWh net bataryası var. ECMP platform, aslında CMP platform ama elektrifikasyona modifiye edildiği için, yani ona göre ayarlandığı için ECMP platformu bu araçta bizim karşımıza geliyor. Değiştirme bir platform. Zaten yeri gelince bu Peugeot 208'de de vardı, bu PSA'da da vardı gibi böyle detaylar sizin de karşınıza geliyor olacak. O zaman şimdi hikaye kısmını bırakıp tasarımına gelecek olursak burada görmüş olduğunuz full LED aydınlatma bizim karşımıza geliyor. La Prima'da full LED aydınlatmalar ama bildiğim kadarıyla galiba Urban'da sadece gündüz LED aydınlatmaları geliyor. Bunu belirtmekte fayda var. Orada zaten bazı fiyat fayda dengeleri falan var. Onu da videonun sonunda size böyle aktarıyor olacağım. Buradaki böyle kapalı form, burada böyle açık ızgara girişleri falan var. Zaten şöyle rengine baktığınızda bayağı bildiğiniz artı 20 beygir turuncu rengiyle bizim karşımıza gelmiş durumda. Peki şimdi aracın profiline gelecek olursak şuradaki 600 ibaresi oldukça şık, oldukça güzel. Siz zaten boyutları ekranda göreceksiniz ama hani 4.1 metre uzunluğu, 1.7 metreden biraz daha fazla olan genişliği, dikkat çeken 2.4 metrelik aks mesafesi Galiba yanlış hatırlamıyorsam 1526 mm gibi bir yüksekliği vardı. Oldukça güzel, oldukça can. Ne demiştim ben size? İki versiyonu var. La Prima yanımda görmüş olduğunuz, bir de Urban paket ya da Urban, artık siz hangisini <laughs> söylerseniz. Tasarımsal anlamda dışarıdan baktığınızda en dikkat çekici detay, evet birinde full led var, diğerinde gündüz led falan var ama La Prima'da böyle krom detaylar varken Urban'da siyah detay olarak karşımıza geliyor. 16-17 jantlar varken bunda 18 jantlar bizim karşımıza gelmiş durumda. Onun jantları biraz daha farklı ama hani dış tasarımdan baktığınızda şurada kromu görüyorsanız bilin ki o araç La Prima. Bakın burada da yine böyle krom detaylar marşpiyede devam ediyor. Her ne kadar böyle yerden yüksek bir araç gibi gözükse de ki zaten heybetiyle evet yerden yüksek bir araç. Herhangi bir tavan çıtası yok. Belki sonradan takılıyor diye düşünüyorum. Bu arada renk opsiyon artı 15.000 TL falan vermeniz gerekiyor Mart 2025 itibariyle. Ama bundan sonra ne olur onu bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de neyin fiyatı sabit kalmış ki. Bakın şu kupe formu bayağı böyle New Beetle gibi böyle dönmüş durumda. Ön ve arka dingil mesafesi bayağı kısa. Yani araç hakikaten kullanması basit ama bakıldığında da bayağı böyle devasa bir araç olarak karşımıza geliyor. Şimdi aracın arkasına gelecek olursak şayet aslında önü kadar bence arka tasarım da oldukça farklı. Böyle hani E ibaresi mi dersiniz, C formuna mı dersiniz? Böyle stop led grubu yine bizim karşımıza gelmiş durumda. Ben yeni Fiat'ın logosunu çok yerinde ve güzel buluyorum. Gayet sade ve şık olması bence gayet güzel. İtalyan tasarımına gönderme burada bizim karşımıza geliyor. Yeşil, beyaz ve kırmızı renkler oldukça güzel, oldukça başarılı. Şöyle tek dokunuşta bagajı açabiliyoruz. Burada E ibaremiz de var bu arada. Ne demiştik? ECMP platformu. İşte burada kardeşlerine biraz gönderme var. Fiat 600'ün yükleme kapasitesine baktığımızda 360 litrelik bir gayet fena olmayan bir yükleme hacmiyle bizim karşımıza geliyor. Ne demiştik? Bir de bunun hibrit versiyonu var. Bu hibrit versiyonu aldığınız takdirde de 330 litrelik bir yükleme hacmine sahip oluyorsunuz. Yani 30 litreden feragat etmiş oluyorsunuz. Şunu düşünebilirsiniz. Onda pil yok, batarya yok. Peki bagaj niçin daha düşük? Şöyle söyleyeyim. Bataryalar, yani o 54 kWh'lik brüt bataryalar aracın tabanına yerleşmiş durumda. Hibrit versiyonda ise bagaj kısmından yenmiş durumda. Yani aracın tabanına değil, daha çok arkasına geldiği için orada 30 litrelik bir kayıp söz konusu olmuş durumda. O yüzden hani hibrit versiyonu tercih ederseniz 30 litreden de feragat etmiş durumda olacaksınız. Bunu da bilmenizde fayda var. Şöyle tekrar bagaj dönecek olsak altına kabloları falan koyabiliyorsunuz. Şöyle kapatayım ben. Hoppa. Onun haricinde bakayım bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Dilerseniz işte 40'a 60 arka koltuklara yatırdığınız takdirde daha fazla alan elde edebiliyorsunuz. Ama tabii ki de öyle Alaaddin'in sihirli lambasına böyle cin çıkaracak tarzda bir hacim elbette elde edemeyeceksiniz. Ama bugün bir C hatchback'i düşündüğünüzde böyle 360 litreler B SUV'de sunulurken hani C hatchback'lerde işte Golf'e falan baktığımda 350, 370, 380 litreler falan varken bence bu 360 litrede hiç ama hiç fena değil.
Ve Fiat 600e'nin sürücü kabindeyiz. Tabii ki de bir elektrikli otomobil kullanıyorsak o elektrikli otomobilin sessizliğini ve huzurunu sonuna kadar hissetmek gerekiyor. Ama tabii ki bunu böyle durarak değil, ilerleyerek de size tabii ki de anlatıyor olacağım. Aracımıza şöyle can verecek olursam hem klimada çalışmış olur. 10 inçlik multimedya ekranı da gayet iyi. Hatta şöyle ses sistemine bakalım.
The autumn wind's been creeping in. The summer.
Gayet başarılı. Buradan vites seçici ünitemizi görebiliyorsunuz. P, R, N ve D. Tabii ki burada N'ye baktığınızda biraz manasız gelebilir ama bu araç bir auto hold olmadığını belirtmek lazım. Orada işe yarıyor. Tabii ki bu araçta La Prima versiyonda bildiğimiz anam babam usulü bir ısı pompası var ve standart olarak geliyor. Yani öyle Webasto falan yok yani. Öyle katakulli işler yok. Bildiğimiz ısı pompası bizim karşımıza geliyor. Bunu da belirtmekte fayda var. P, R, N ve D demiştik. Burada B battery brake de diyebilirsiniz. Siz hangisini tercih ederseniz buradaki rejeneratif enerjiyi kullanabilmek adına B'yi buraya almışlar. Yani burada herhangi bir kulakçık yok. Bunu bilmenizde fayda var. Elektrikli sürücü koltuğu ve burada sadece yer alan masaj tuşları da bayağı iyi. Güzel. Yani buradaki modlar, 3 tane mod var. Buradan masaj özelliğini aktif edebiliyorsunuz. O zaman ben şöyle D'ye alıyorum ve yola çıkmaya hazırız. Şu sessizliğin huzurunu da başka hiçbir şey vermiyor. Ne yalan söyleyeyim. Burada tabii ki de şunu belirtmekte fayda var. Yani Ramazan ayındayız. İşte oruçluyuz falan. O yüzden bir hata ettiysek şimdiden affola. Bunu da başta belirtmiş olalım. Oruçtan herkesin de Allah dualarını kabul etsin diyoruz ve aracı geçiyoruz. Şimdi kabin içerisine geçtiğimizde retro tasarım dili aslında aracın içerisinde devam ediyor. Yani buradaki sentetik deri işlemeli Fiat 600 koltuğu burada bizim karşımıza geliyor. Tabii ki La Prima modelde standart olarak geliyor. Urban pakette galiba tekstil vardı diye hatırlıyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Direksiyon bildiğimiz Fiat direksiyonu. Ben beğeniyorum bu iki kollu direksiyonu. Gayet ele avuca iyi geliyor. Başta belirttiğim gibi 10 inçlik multimedya ekranı var. 7 inçlik de dijital gösterge ekranı var. Zaten bu dijital gösterge ekranı işte Opel'den, Peugeot'dan falan hatırlıyorsunuz. Özellikle Opel Corsa'da galiba aynı ekran vardı. Burada bizim karşımıza gelmiş durumda. Böyle klima ünitesinin böyle manuel olması ben oldukça bayılıyorum. Yani hiç böyle ayarlamamıza gerek yok. Basıyorsunuz.
Ve tekrar basıp fan ayarını kısabiliyorsunuz. Buradan sıcaklık ayarını falan gayet güzel bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi oldukça oldukça güzel. Yani böyle bu tip bir araçtan hakikaten beklemeyeceğiniz malzeme kalitesi bizim karşımıza geliyor. Saklama alanları konusunda keza burada böyle kocaman bir alan var ki şunu şöyle iPad vari kılıflardaki olduğu gibi böyle katlanıyor olması da güzel. Burası bayağı koyu. Burada telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir alan var. Hatta ben şöyle telefonumu koyayım. Bataryası azalmış çünkü. Biraz kuyu gibi ama uzakta kalıyorsunuz telefondan ama şarj edebilirsiniz. Şu anda da telefon şarj oluyor. Yine bu şekilde kapatıp telefonunuzla <laughs> iletişiminizi koparabiliyorsunuz. Dilerseniz telefonunuzu buraya koyabilirsiniz ama telefon burada şarj olmuyor. Daha çok böyle anahtarınızı koymak için falan veya ufak tefek eşyanızı koymak için, gözlüğünüzü koymak için bir alan olarak değerlendirebilirsiniz. Burada herhangi bir gözlük yeri yok ama herhalde anladığım kadarıyla şöyle bir şey olmuş. Yani bu arabayı bitirmişler. Ya bu arabada biz bir şey eksik yaptık. Ulan biz bu arabada neye eksik yaptık? Neye? Oğlum biz içeriden bagaj açma tuşunu unuttuk. Ne yapacağız? Bir dakika, nerede alan var falan? Burası. Evet, yani ben hatırlamıyorum hangi araçta vardı, hangi modelde vardı. İlk defa galiba görüyorum ama hani bayağı böyle bagaj açma tuşunu buraya koymuş durumdalar. Açıkçası ben ilk defa görüyorum böyle. Genellikle burada hani sunroof'u açmak için veya gözünüzü koymak için alan olurken buraya bagaj tuşu koyuluyor olması benim ilk defa aslında görmüş olduğum bir şey. Eğer siz farklı bir marka veya modelle görürseniz de videonun altındaki yorumlar kısmında lütfen belirtin. Vallahi ben de öğrenmiş olayım. Onun haricinde burada sürüş modlarımızı görüyorsunuz. Spor. Spor tabii daha açık oluyor araç. Normal ve Eco mod. Eco modu severiz. Eco mod bizdendir. Eco mod candır. Ama ilk defa galiba bu PSA Stellantis grubunda görüyorum. Yani evet, Eco mod var biliyoruz ama ya bir Eco mod bu kadar mı? Bu arada önde yaya olduğu için freni basın diye uyarı verdi bize. Güvenlik sistemleri de gayet can. Eco moddan söz ediyorum. Yani ben ilk defa hani böyle hardcore bir Eco mod görüyorum. Yani 156 beygirlik araba, 115 kW'lık 156 beygirlik araba ha bu kadar mı öldürür? Ya tabii ki de bunu böyle yaparsan araba az yakar, çok kaçar. İnanılmaz. Yani mesela Eco modda zaten 304 km menzilim varken şu anda sporu alıyorum. 274, yani 25 kilometreden hallice burada bir barem fark karşımıza çıkmış durumda. Ben normalden devam edeyim ya. Normal yaptığımızda da 288. Hani evet bak Eco ile normal arasında bu kadar varyasyon yokken sporla Eco arasında inanılmaz bir fark var. Yani normal ile sport arasında da inanılmaz bir fark var. Az önce süper dedim ama sport mod. Yani normal modla sport mod arasında devasa bir fark var. Hem kilometre anlamında, yani menzil anlamında, hem de açıkçası buradaki performans anlamında devasa bir fark olarak bizim karşımıza geliyor. Yani mesela sporu alıyorum, araç bambaşka bir hale geliyor. Çok fark var.
Tabi araç 4.1 metre, 4.2 metreye varan uzunluğuyla şöyle dönüş çapı da hop güzel. Hemen böyle yola çıkalım bakalım. Şimdi ben tekrar buradan normal moda geçeyim. Şimdi kabin içerisinden söz ediyorduk. Burada az önce belirttiğim gibi burada bir auto hold yok. Yani siz dur kalklı trafiklerde veya uzun süre frene basmak istemiyorsanız işte buradan N'ye basmanız gerekiyor. Dilerseniz ardından P'ye basmanız gerekecektir. Tabi ayağınızı frenden çekmek için P'yi almanız da şart. Tabi direkt P'yi almak çok doğru olmayabilir. Yokuştaysanız N'yi alıp ardından P'yi almak daha doğru olacaktır. Kabin içerisinden söz etmişken <laughs> dudaklarım kurumaya başladı artık oruçtan, susuzluktan. Kabin içerisinden söz ederken tabii arka yaşam alanlarını da atlamamak gerekiyor ki şu yüzden. Şimdi sizin de ekranı görmüş olduğunuz üzere benim boyum 1.80, hem diz mesafesi konusunda hem de baş mesafesi konusunda 4 parmaklık bir alan bizim karşımıza geliyor. Bence fena değil. Uzun yolda üzmez. Doğuştan bir elektrikli olmadığı için CMP platformunun devşirmesi, yani ECMP olduğu için de çok hafif de olsa bir orada şaft tüneli var. Üzmez. Ama tabii ki aracın 1.7 metrelik genişliği neticesinde öyle 3 kişi de böyle rahat rahat elbette oturamayacaktır ki zaten burada bir B SUV segmentten bahsediyoruz. Bunu da belirtmekte fayda var. Sadece benim tek eleştirim şu olacak. Hadi şey de kabul ettim. Klima menfezi yok. Hadi bir tane Type-C giriş var. Onu da sorun yok ama yıl 2025, arkada oturan yolcu elindeki su şişesini nereye koyacak? Yani tamam, menfezin orada yok. Kabul. Kol dayama da yok. Hadi ona da kabul. Ama kapı içlerinde de bir yer yok. Yani şu kapı içlerinde herhangi bir yerde yok su şişenizi koymak için. Ben hani arka yaşam alanlarını açıkçası sadece o konuda eleştiriyor olacağım. Herhangi bir şişe veya bir elinizdeki bir şey koyabileceğiniz çok da öyle devasa bir alan yok. Hani öndeki cömertlik arka yaşam alanında ne yazık ki Fiat 600'de sunulmadığını belirtmem lazım. Tabii bu bir noksanlık mı? Tabii kişiye göre değişir. Renkler ve zevkler değişir. Hani benim açıkçası çok umurumda olmaz. Çünkü ben hani tek başıma otomobil kullandığım için sürekli yani arka yaşam alanında benim çok işim olmuyor ama hani aileler hani çocuğun bir eşyası olur, bir şey şusu busu olur falan derken elbette ki o eşya saklama alanları büyük önem arz ediyor. Önden çeker bir araç. Tabii ki de batarya, o 54 kWh'lik bataryalar tabana yayıldığı için de gayet de rigid. Yol tutuşu anlamında herhangi bir güvensizlik asla ve asla sürücüsüne yaşatmıyor. Yani şöyle Çok net bir şekilde direksiyon komutlarınıza araç yanıtlar veriyor. Yalıtım anlamında hiç fena değil. Yani sessiz uçan halı efekti elbette yok. Üzerinde kış lastiği olduğu için her ne kadar 18'lik o ince yanaklar olsa da hafiften öyle asfalt sesini hissediyorsunuz. Ama rüzgar sesi anlamında yüksek süratlere çıksanız dahil çok böyle ağam bir rüzgar sesi açıkçası almıyorsunuz. Yani hem yol tutuşu anlamında hem yalıtım anlamında araç bence beklentilere cevap veriyor bana soracak olursanız. Bu arada fren pedalı herhalde bugüne kadar kullandığım fren pedaları arasındaki en yüksek fren pedalı. Yani bayağı yüksek. Yani şu sesi duyuyor musunuz? Bakın bayağı burada bir boşluk gibi bir şey var yani. Herhalde onun ayarını falan yapılabilir diye tahmin ediyorum. Hazır bakın mesela burada düz yola gelmişken 0-100 galiba 8 saniye civarındaydı. Sport moda aldım. Evet, ha gayret ve 100. Motor tarafına gelecek olursak ne demiştik? NMC o bataryalar var, yani lityum iyon bataryalarımız var. 54 kWh'lik batarya var. Aynı o Stellantis PSA grubundan hatırladığımız 54 kW'lik saatlik bataryalar bu araçta bizim karşımıza geliyor ki zaten yine diğer Peugeot grubundan da hatırlayacağınız üzere net 50 kWh kullanabiliyorsunuz. Her ne kadar hani şehir içerisinde falan karma rejeneratif özelliği ortalamaya aldığında işte 500-520 kilometreler gibi değerler bizim karşımıza geliyor olsa da gerçek hayatta bunlar elbette mümkün değil. Yani sizin bu araçta alacağınız maksimum maksimum değer 400 kilometre olacaktır diye tahmin ediyorum ki zaten ben bu aracı ilk aldığımda 18-19 kWh tüketimleri vardı ve bunun neticesinde batarya tam dolu olmasının karşısında da 400 kilometrelik menzil benim karşıma gelmiş durumdaydı. 115 kW'lık elektrik motoru sayesinde de araç bildiğimiz işte 156 beygir, 260 Nm tork gücü bize sunmuş oluyor. Sağ ayağımızın altına bunu da belirtelim. 0-100 zaten az önce gördüğünüz performans tarafından hiç fena değil. Tabii ne demiştik? Bu araç bizim karşımıza iki donanım seviyesinde çıkıyor ama tabii ki siz elektrikli versiyonu sadece La Prima versiyonda alıyorsunuz. O yüzden hani iki versiyonla karşımıza çıkıyor demek çok da doğru olmayacaktır. Ben şuradan bir normali alayım. La Prima paketi bu Fiat 600e ile geliyor. Yani sadece elektrikli versiyonla geliyor. Diğer Urban paketi ise o 1.2'lik hibrit versiyonla geliyor ki zaten o 1.2'lik hibrit versiyonunu biliyorsunuz. Yine diğer PSA grubundan. Yanlış hatırlamıyorsam da onda galiba 1.2 kWh'likte bir batarya var. Fiyattır ben birazdan geliyor olacağım ama şunu belirtmekte fayda var. Yani siz böyle koltuk ısıtma, işte deri koltuklar, çarpışma uyarı sistemleri, işte ekranlar falan Masaj koltuğu falan derken bu zaten La Prima'yı oluşturan başlıca nüanslardan diyeyim. Tabii dışarıdaki krom detaylar falan var ama La Prima'yı en dolu versiyon Urban'da giriş seviyesi olarak düşünebilirsiniz ama fiyat farkı olarak da baktığınızda aslında orada aşağı yukarı 100 bin, 120 bin TL bir fiyat farkı var. Bu da aslında şundan kaynaklanıyor. Tabii şimdi elektriklinin ÖTV avantajı olduğu için fiyat daha uyguna geliyor. Yani daha uygun fiyata daha dolu bir otomobil sahibi olabiliyorsunuz. Tabii siz diğer tarafta 1.2 litrelik o 3 silindirli motora geçtiğiniz takdirde içten yanmalının o ÖTV değerlerine girdiğiniz takdirde %40'lık %60'lık o ÖTV'lere girdiğiniz takdirde otomobilin fiyatı bu gibi dolu donanım seviyelerinde daha da fırlamış oluyor. İşte bunu törpülemek adına ve oradaki fiyat farkını kapatabilmek adına ne yapmışlar? Benzinli versiyon, yani hibrit versiyonu tercih ederseniz, o 3 silindirli versiyonu tercih ederseniz araç elbette biraz daha böyle donanım seviyesinden kısılmış bir şekilde bizim karşımıza geliyor. Bunu da en başta antiparantez içerisinde belirtmiş olalım. Bu arada nikel mangan kombat'tan bahsetmiştik ama şunu da söylemekte fayda var. 100 kW DC'lik hızlı şarja bağlayabiliyorsunuz. Bu da aşağı yukarı %10'dan %80'e 25 dakikada 30 dakikada çok rahat bir şekilde aracı %80 oranlarını çıkarabileceğiniz anlamına geliyor. Bu bence uzun yolda bile yılda bir iki defa çıkıyorsanız şehir dışına fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. AC tarafında ise 11 kW'lık akımı da destekliyor. Gönül isterdi ki 22 kW olsun ama olsun. 11 kW da bence hiç fena değil. Bunu veremeyen markalar var. 7.4'lerde, 7'lerde gezen marka modeller de var. Elektrik sarfiyatı konusunda değerlere bakacak olursak burada bayağı uzun kilometreli değerler var. Ben size şöyle göstereyim. Mesela Rota 1'de 655 kilometrede 18.3 kWh'lik bir tüketim var. Hiç fena değil. Mesela Rota 2'de 524 kilometrede 17.2 kWh'lik değer varken ben hani şehir içerisinde çok rahat 18-19'larda gezebilirsiniz. Eco modda kasarsanız da elbette ki <laughs> 400'ü görmeniz rüya bile değil. Çok rahat görürsünüz ama dediğim gibi yani Eco'yu aldığınızda bayağı araç performansı törpülenmiş oluyor. Yani o birçok o elektrikli otomobilde o enerji saving modu var. Yani ölümcül enerji saving modu vardır. Yani böyle çok böyle zorda kaldığınızda açtığınız o enerji saving modu. O bunda Eco mod olarak karşımıza gelmiş. Yani onu başta belirteyim. Aşağı yukarı siz böyle bir araca Mart 2025 tarihinde siz zaten net rakamı ekrana göre olacaksınız ama çünkü fiyat günden güne değişiyor. Muhtemelen bu videoyu 2 sene sonra falan izlerseniz 2027'de 2 milyondan hallici olacağını ben inanıyorum. Onu da <laughs> söyleyeyim. Ama şu an Mart 2025 itibariyle siz bir Fiat yetkili bayisine gittiğiniz takdirde La Prima modeli 1.528.000 TL falan sahip olabiliyorsunuz.
Hibrit modeli biraz daha pahalı, 1.6 milyon TL civarında. Böyle arada 100.000 TL gibi bir fark ha var ha yok. O da tabii ki sürekli uzun yol yapıyorsanız hani burada maliyetler size daha çok seçmeniz konusunda bir fikir sahibi olmanızı sağlayacaktır. Yani ben hani mesela ChatGPT'de bu aracın yürütme maliyetini yıllığa vurup 1.2'lik o hibrit versiyona kıyasladığımda arada sadece 15.000 TL gibi fiyat farkı vardı. Yani masraf gider farkı vardı. Hani 1.2'nin servis giderleri, işte benzini, bakımı, ıvır zıvır falan derken tüm maliyetleri topla, bu Fiat 600e'nin işte kilowatt saatte şu kadar yakıyor, şu kadar deposu var, şu şunu şunu ekleyip ortalama maliyetle bana aradaki farkı çıkarır mısın dedim. Bana yıllık 20.000 TL'ye varan bir fark çıkardı. Benim söyleyeceklerim Fiat 600e ile alakalı bu kadar. Dudağım da artık tamamen kurumuş durumda <laughs> oruçtan dolayı. Biraz daha böyle peltekleşmiş olabilirim. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.